Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir efsane bir videomuza karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir köy yapacağız bugün sizlerle birlikte. O zaman hadi başlayalım mı? Evet, başlayalım. İlk önce arkadaşlar böyle bir şey aldık. Odun aldık. Ben niye bunun içerisine giremiyorum? Heh, girdim. Arkadaşlar odunla burayı bir ağaç yapacağız. Ağaçlar eksik oluyor bu aralar ve hayatta kalmada yapacağız. Bundan bundan sonra şey yaparız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan yeşil bir şey alacağız. Yeşil yani şey aa, ağaç alacağımız arkadaşlar böyle şeyler çıkıyor. O yüzden huş huş ağacını aldık. Nerede? Yok, görünmedi. Neyse. Arkadaşlar şu anda ha buradaymış. Tamam. Buradan arkadaşlar şöyle. Ve arkadaşlar böyle böyle. Ve arkadaşlar böyle arkadaşlar yapacağız. Şimdi biz ağaçtan gitmeyelim. Biz arkadaşlar köyümüzü yapacağız. O yüzden arkadaşlar böyle bir blok almamız gerekiyor. Hemen şunu silelim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir blok almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar blokumuz için şuraya hmm, bir şey yapacağız. Arkadaşlar şunu bir öldürelim. Öl sen de öl. Ölmedi. Nereye gitti lan bu? Ha, bunun içi varmış. İçe gitti. Bir dakika. Ölsen. Şunları da öldürelim, bitsin abi. Sen git buradan. Git. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi köyümüze devam edebiliriz. Arkadaşlar şu anda yeri yapacağız. Burası şey olacak. Böyle denizin içinden geçeceğiz. Ha, şu karşıya kadar. Hazır mısınız? Çok iyi olacak. Başlayalım, tamam. Başlıyoruz. Ay. Yok, sadece o zaman buraya gidiyor. Ee, tamam.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı iyi gidiyoruz. Köy yapacağız ya. Ta şu karşıya kadar arkadaşlar bir köyümüz olacak. Yani ta karşıya kadar bir villa evimiz olacak. Çok iyi olacak yani, o yüzden videoya like atmayı ve kanala da abone olmayı lütfen unutmayınız. Hı. Hı. İndi arkadaşlar. Şimdi buraya bir küçük bir, aslında yok, öyle yapmayacağım. Bu sadece köprü gibi oldu. Ben arkadaşlar bir köy yapacağım şuraya. Çok güzel olacak. Niye ya domuz yağıyor ben de hiç bilmiyorum. Arkadaşlar tam şuradan başlasın. Şöyle gidersin. Şimdi şöyle. Böyle. Hı. Ne girme şu domuzlar ya. Domuzların beyni yok. Hemen hızlı yaptık arkadaşlar. Çok hızlı oluyor. Hı. Tam ta şu ağaca kadar yaptık. Şimdi arkadaşlar küçük küçük kulübeler yapacağız. Başlayalım mı? Buyurun geçelim. Hemen. Arkadaşlar şu anda bir tane bir köy yapacağız. Yani bunda zaten video bittikten sonra arkadaşlarıma da gösteririm. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Ay, şöyle bir şey yaptık. Sonra şöyle şöyle şöyle. Sonra buraya bir kapı koymamız gerekiyor. Koyuyoruz arkadaşlar direkt. Tamam. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar burada saat şu an yedi. İstiyorsanız hemen gösteririm. Saat yedi değil. Saat sekiz arkadaşlar. İstiyorsanız hemen göstereyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz saat elli iki görüyorsunuz. Yani çok sabahtan uğraşıyorum. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördünüz ee, saat sekiz elli iki. Bayağı şey, çok uzun zamanlar yani çok uzun zamanımı harcıyorum videolar için. Hep en az dört like, beş ay dört like, üç like, bir like geliyor. Ben sizden bir dokuz like bekliyorum. beş iki saat uğraşıyorum. Mesela bir Gamer Buradan diye birisi var, kırk iki abone. Ben biz daha otuzu bile geçemedik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız ya. Hiç takip etmiyorsunuz. Bak videoyu izliyorsunuz. Çok izlenme geliyor ama hiç beğenmeyi unutuyorsunuz ya. O sorun işte arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayınız. Buraya kadar izlediyseniz. Çok uğraşıyorum. Lan. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Onda böyle gözüküyor. Neyse. Ee, meşale koymamız gerekiyor. Arkadaşlar böyle tipime bakmayın. Koyduk, koyduk arkadaşlar. Şuraya koyalım. Arkadaşlar şuraya. Bir tane zaten, ay bir iki tane yapacağız. Şöyle bitireceğiz. Hı. Böyle arkadaşlar. Bir tane daha yapacağız. Sonra ben sizden sonra bu köyleri devam ederim. Bu da e, şeye benzeyecek. İşte çiftlik gibi bir şeye benzeyecek. E, yapmayacağım ben. Koyun koymam gerekiyor sadece. Tamam. Koyun koyalım. Şu, tamam. Böyle koyalım koyalım. Oo.
Herkes çıkıyor lan. Çıkın çıkın. Oha, ne oluyor lan? Oha, bütün herkes gitti. İçin, evin içine gir. Yok. Herkes gitti. Neyse arkadaşlar, ben bir videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Ee, çok uğraşıyorum. Birkaç saatlerimi veriyorum. Zaten videonun içinde söylemiştim. Hala saat sekiz elli yedi. Bayağı şey yapıyorum. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.